Ve burası da böyle bir kütüphanemiz. Burada kitaplarımız.
Evet.
Ondan sonra başkanım bunun altında bu bina buradan çıkartılıyor. Öbür tarafı sanki güzel oldu.
Sanki de güzel olmuş ya. Saklayıcı herhalde bu.
Evet, yani bu kendini kapatıyordu.
Tabii. Öbürleri de yapacak.
Aynen öyle başkanım. Bismillahirrahmanirrahim. Başkanım helal olsun.
Başım ya da şu yerde.
Bu tutardı.
Bir de ekmek kavgası var herhalde.
Yarım ekmekmiş bu da.
Öncelikle değerli başkanımıza hakikaten bu önemli ve anlamlı hizmetlerinden dolayı ben teşekkür ediyorum. 7/24 kütüphanemiz bizlerin şehrimizle ilgili önemli projelerinden birisiydi. Eğitimli olmak, kültürlü olmak hepimizin olmazsa olmazı. Ya öğrenen ol, ya öğreten ol, ya okuyan ol, ya okutan ol gibi kültürümüzdeki bu anlayışla yola çıktığımızda biz inşallah hem öğrenen hem öğreten olan bir yaklaşımı sergilemek suretiyle bunu okumak isteyen, öğrenmek isteyenlere fırsat hazırlamak asli görevlerimizin arasında. Bu 7/24 gerek akademisyenlere, gerekse buradaki öğrenci yoğun olan ilçemize en güzel hizmetlerden birini vermiş olacak. Kayserimizde bu 8 tane bizim kütüphane var. Bu 9. olmuş oldu.
Evet.
Nezih bir ortam. Her şeyden önce hem sosyal yönüyle hem kültürel yönüyle zengin bir ortam. Emeğe geçenlere teşekkür ediyorum. Ufuklu, gerçekten deneyimli, değerli başkanımıza da ayrıca bu çalışmalarından dolayı teşekkür ederken meclis üyelerimizi de unutmayalım.
Eyvallah efendim.
Onlara da teşekkür edelim.
Elbette.
Sizin yaptığınız bu güzel çalışmalara her zaman yapıcı destek veriyorlar.
Evet.
Bunlar da siyasi bir kaygı güdülmüyor. Bunlar da bizi sevindiriyor. Bu şehir hepimizin, birbirimize sahip çıkacağız. Şehrimizi daha güzel noktalara hep beraber taşıyacağız.
Biz de heyecanımızdan Yerimizde duramıyoruz Sayın Başkanım. Sebebi burası 7/24 kütüphane olarak inşallah çok lokasyonu düzgün bir yerde, yani 5 tane üniversite öğrencilerinin bulunduğu yurdun ortasında yapılmış bir yer. Burası 5 katlık bir bina, 3 katı direkt kütüphane, 2 katı da sanat ve meslek edindirme kursları, ona benzer faaliyetlerin olacağı yer. Kültür Bakanlığımızdan 8500 tane kitabımız yeni geldi. Sayın Başkanımız bizim yerleştirme ve tasnif etme durumunda ve ziyaretinden çok memnun olduk. İnşallah üniversite öğrencileri ve akademisyenlerin 7/24 açıp bulacağı bir kütüphane. Çocuklara, gençlere, herkese başarılar diliyoruz.